Slip.
Kaymak.
Slip.
Kaymak.
Slip.
Kaymak.
The plate slipped from my grasp.
Tabak elimden kaydı.
Slip.
Kaymak.
The plate slipped from my grasp.
Tabak elimden kaydı.
Weather.
Atlatmak.
Weather.
Atlatmak.
Weather.
Atlatmak.
They are hoping to weather the storm of criticism.
Eleştiri fırtınasını atlatmayı umuyorlar.
Weather.
Atlatmak.
They are hoping to weather the storm of criticism.
Eleştiri fırtınasını atlatmayı umuyorlar.
Distribution.
Dağıtım.
Distribution.
Dağıtım.
Distribution.
Dağıtım.
Our company handles the distribution of their products nationwide.
Şirketimiz ürünlerinin ülke çapında dağıtımını yapmaktadır.
Distribution.
Dağıtım.
Our company handles the distribution of their products nationwide.
Şirketimiz ürünlerinin ülke çapında dağıtımını yapmaktadır.
Partner.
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 They make great dance partners.
Harika dans partnerleri olurlar.
Partner.
Partner.
They make great dance partners.
Harika dans partnerleri olurlar.
Guess.
Tahmin.
Guess.
Tahmin.
Guess.
Tahmin.
My guess is that they'll be late.
Benim tahminim onların geç kalacağı yönünde.
Guess.
Tahmin.
My guess is that they'll be late.
Benim tahminim onların geç kalacağı yönünde.
School.
Sürü.
School.
Sürü.
School.
Sürü.
We saw a large school of tuna swimming near the reef.
Resifin yakınında yüzen büyük bir orkinos sürüsü gördük.
School.
Sürü.
We saw a large school of tuna swimming near the reef.
Resifin yakınında yüzen büyük bir orkinos sürüsü gördük.
Worried.
Endişeli.
Worried.
Endişeli.
Worried.
Endişeli.
She was worried about her upcoming exam.
Yaklaşan sınavı hakkında endişeliydi.
Worried.
Endişeli.
She was worried about her upcoming exam.
Yaklaşan sınavı hakkında endişeliydi.
Priest.
Rahip.
Priest.
Rahip.
Priest.
Rahip.
The priest led the congregation in prayer.
Rahip cemaati duaya yönlendirdi.
Priest.
Rahip.
The priest led the congregation in prayer.
Rahip cemaati duaya yönlendirdi.
Bench.
Bank.
Bench.
Bank.
Bench.
Bank.
The waiting room had a wooden bench against the wall.
Bekleme odasında duvara dayalı ahşap bir bank vardı.
Bench.
Bank.
The waiting room had a wooden bench against the wall.
Bekleme odasında duvara dayalı ahşap bir bank vardı.
Only.
Sadece.
Only.
Sadece.
Only.
Sadece.
I eat organic food only.
Sadece organik yiyecekler yerim.
Only.
Sadece.
I eat organic food only.
Sadece organik yiyecekler yerim.
Employ.
Kullanmak.
Employ.
Kullanmak.
Employ.
Kullanmak.
We need to employ more efficient methods.
Daha verimli yöntemler kullanmamız gerekiyor.
Employ.
Kullanmak.
We need to employ more efficient methods.
Daha verimli yöntemler kullanmamız gerekiyor.
Kelime pratiği Quiz4Learn'de mevcut.
Structure.
Yapılandırmak.
Structure.
Yapılandırmak.
Structure.
Yapılandırmak.
We need to structure our time more effectively.
Zamanımızı daha etkili bir şekilde yapılandırmamız gerekiyor.
Structure.
Yapılandırmak.
We need to structure our time more effectively.
Zamanımızı daha etkili bir şekilde yapılandırmamız gerekiyor.
Rub.
Sürmek.
Rub.
Sürmek.
Rub.
Sürmek.
Rub sunscreen on your skin before going outside.
Dışarı çıkmadan önce cildinize güneş kremi sürün.
Rub.
Sürmek.
Rub sunscreen on your skin before going outside.
Dışarı çıkmadan önce cildinize güneş kremi sürün.
Old.
Eski.
Old.
Eski.
Old.
Eski.
We found an old coin in the garden.
Bahçede eski bir madeni para bulduk.
Old.
Eski.
We found an old coin in the garden.
Bahçede eski bir madeni para bulduk.
Illness.
Hastalık.
Illness.
Hastalık.
Illness.
Hastalık.
He suffered a long illness.
Uzun bir hastalık geçirdi.
Illness.
Hastalık.
He suffered a long illness.
Uzun bir hastalık geçirdi.